Açtı açtı gözünü açtı. Açtı. Çıkmasına izin ver. Baştan say hadi hadi hadi. Çok güzel. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on üç, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bunda da on sekiz.
Allah.
Başkanım, İl Emniyet Müdür Yardımcım, AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, değerli meclis üyelerimiz, siyasi parti ilçe başkanlarımız ve temsilcileri, şehidimizin çok kıymetli ailesi ve silah arkadaşları, değerli katılımcılar. Özel Harekat Polisi Gölcüklü hemşehrimiz Şehit Mustafa Yavaş'ın adını yaşatacağımız park açılış programına öncelikle hoş geldiniz. Programı arz etmeden önce sizlerle kıymetli şehidimiz hakkında kısa bilgi paylaşmak istiyorum. Şehit Mustafa Yavaş on Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Konya Akşehir'de dünyaya gelmişti. Evli ve üç çocuk babası olan şehidimiz Eskişehir Özel Harekat Şube Müdürlüğü kadrosunda görevliyken geçici görev nedeniyle bulunduğu Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde on Kasım iki bin on beş tarihinde hain teröristlerce askeri konvoya düzenlenen saldırı ve sonrasında çıkan silahlı çatışma neticesinde ağır yaralanmış ve tedavi gördüğü hastanede yirmi bir gün sonra bir Aralık iki bin on beş tarihinde şehit olmuştu. Gölcük Belediyesi, Belediyesi Meclisi'nde oy birliğiyle aldığımız kararla şehit olan aziz şehidimiz Özel Harekat Polisi Gölcüklü hemşehrimiz Şehit Mustafa Yavaş'ın adını açılışını yapacağımız Hisar'ın Gündüz Alp Caddesi Karagül Sokak'ta bulunan parkta yaşatacağız. Biz bir kez daha şehidimizi rahmetle anıyor. Şehidimizin babası Ahmet Yavaş, annesi Şaziye Yavaş, eşi Ayşe Yavaş, çocukları Zülal, Ahmet Esat ve Esinay Yavaş'a da bir kez daha sabırlar diliyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşmaları, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua, Şehit Mustafa Yavaş Parkı'nın gezilmesi, kapanış.
Sayın Gölcük Kaymakamım, Sayın Gölcük Deniz Anaüs ve Garnizon Komutanım, Sayın İl Emniyet Müdür Yardımcım, yine diğer birimlerin, terörle şube ve diğer birimlerin müdürleri, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti il başkanlarım, siyasi partilerimizin ilçe temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, sevgili hemşerilerimiz. Bugün anlamlı bir etkinlik için buraya toplanmış bulunuyoruz. Bu milli ve manevi değerlerimiz, mukaddesatımız uğruna hayatını seve seve feda eden şehitlerimizden kıymetli hemşehrimiz Mustafa Yavaş'ın adının kısa süre içerisinde tamamlanan bu parka isminin verilmesiyle özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin buraya geldiklerinde ismini bilmeleri, tanımaları ve şehitler bizim inancımıza göre diridirler. Onların da isimlerinin yaşatılması anlamında bugünkü etkinlik bu itibarla ilçemiz açısından da mahallemiz açısından da önem verdiğimiz bir etkinlik. Arkadaşlarımız çalışmalarını yapıyorlar. Netice itibariyle Gölcük'te herhangi bir yere ismi verilmeyen bir park olabilir, üst geçit olabilir, okul olabilir, emniyet müdürlüğü binası olabilir. Ne kadar şehidimiz varsa bunların tamamının isimleriyle alakalı olarak mutlak surette şehrin muhtelif yerlerine isimleri verilmek suretiyle isimlerin yaşatılması noktasında çabamız olacak. Bir de bir şey daha yapacağız Allah nasip ederse.
Özellikle e, az önce sunumu yapan arkadaşımızın belirttiği şekilde isim var, şehadet tarihi ya da yaşantısıyla, aile bilgileriyle alakalı herhangi bir bilgi e, bu yerlerde bulunmuyor. Özellikle bundan sonraki e, isim verilen yerlerin tamamında ve bundan önce verilmiş olan yerlerle alakalı açıklayıcı bir aydınlatıcı levhada e, inşallah buralara, e, bütün parklara ve diğer yerlere yerleştireceğiz. Ben bu vatan ve mukaddesatımız uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi bir vesile başta Mustafa Yavaş şehidimiz olmak üzere rahmetle yad ediyorum. Eşimizin kıymetli eşi Ayşe Hanımefendi'yi ve değerli ailelerine Allah'tan sabır diliyorum. Kendilerine sağlık ve uzun ömür diliyorum. Kendileri halen vazifedeler ancak bugün teşrif edip buraya geldiler. Ben de kendilerine e, şahsım ve hemşerilerim adına hasreten teşekkür ediyorum. Programa uzaktan yakından gelerek bu anlamda etkinliğe katılan özellikle kıymetli protokol üyelerine ve siz değerli hemşirelerime teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Öncelikle tüm misafirlerimize katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Şehidimin aziz hatırasını bu parkta yaşattıkları için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. Ben şehidimle beraber, Mustafa'mla beraber doksan üç yılında özel harekata başladım. Polis olarak başladık. Daha sonra Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görev aldık. Kursumuzu aldıktan sonra ve uzun yıllar, ta ki eşimin şehadet tarihine kadar birlikte Özel Harekat çeşitli illerde Özel Harekat Şube Müdürlüklerinde birlikte çalıştık. Ve bu meslek hayatımızın büyük bir bölümü doğuda geçti. Üç tane çocuğumuzla beraber çocuklarımızı da bu konuda feda ederek vatanımız için, memleketimiz için doğuda görev aldık. İkimiz de özel harekat aşkıyla yanan, özel harekatta görev yapmayı çok seven, gerekirse canımızı feda edebilecek şekilde görev yaptık. Ve bundan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ve bu gö- görevinin sonunda en güzel şekilde eşim alabileceği en güzel mertebeyi alarak şehit olarak bu dünyadan göçtü. Hepimiz ölümlüyüz. İnanın burada yaşayanlar ve bugün doğanlar yüz yıl sonra bu dünyada olmayacak. Önemli olan nasıl yaşadığınız değil, nasıl gittiğiniz. Biz hem çok güzel yaşadık, hem meslek hayatımızı, hem evliliğimizi, hem çocuklarımızı çok güzel yetiştirmeye çalıştık. Vatanını, memleketini seven, gerektiğinde canını feda edebilecek evlatlar yetiştirdik. Ben de hala Ankara Gölbaşı'nda Özel Harekat Başkanlığı'nda görevime devam ediyorum. Gerekirse bizler de, biliyorsunuz on beş Temmuz günü birçok arkadaşımızı biz de orada şehit verdik bir seferde. E ben o ocakta çalışıyorum. Gerekirse ömrümün sonuna kadar canımızı vermek gerekirse bu vatan için feda olsun. Can bu vatana feda olsun. Allah yolunda feda olsun, din yolunda feda olsun.
Ve beni çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınızdan dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum. Özellikle belediye başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu etti beni. Çok sağ olun. Hepinize Allah'a emanet olun.
Garnizon Komutanımız, çok kıymetli belediye başkanımız, şehidimizin çok kıymetli yakınları, saygıdeğer eşi, anneleri, yakınları, siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii şehitlik mertebesi bizim inancımızda çok önemli bir müessese. Bunu detaylarıyla izah etmeye, anlatmaya, uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Bugün her platformda dile getiriyorum. Ülkemizde kırk binin üzerinde köy var. Hemen hemen her en küçük yerleşim birimi olan köyde bir şehidimiz var. Hepimizin yakınlarında, akrabalarında, uzak veya yakın akrabalarında şehit ve gazilerimiz var. Dolayısıyla bu şehitlik kavramının bizim toplumumuzda, örfümüzde, adetimizde, dinimizde çok önemli bir fonksiyonu var. Şehitlerimiz için ne yapsak az. Tabii ateş düştüğü yakar, onları geri getirmemiz mümkün değil. Fakat en azından devlet olarak geride bıraktıklarına, yakınlarına, eşlerine, çocuklarına her türlü imkanı sağlamak suretiyle onların hayatlarındaki zorlukları ortadan kaldırma görevini yapmaya gayret ediyoruz devlet olarak. Biliyorsunuz son on beş yirmi yıldır şehit yakınlarımız, gazilerimiz için yapılan düzenlemelerle onların hayatlarını kolaylaştırıcı, yakınlarına her türlü iş imkanı başta olmak üzere her türlü imkanı devletimiz seferber ediyor. Tabii ne yapsak azdır. Ne yapılsa şehitlerimiz, gazilerimiz için kafi değil. Devletimiz şartlarını zorlayarak her türlü imkanları onlara sunuyor. Bu vesileyle tabii şehadet mertebesine erişen Özel Harekat Polisimiz Mustafa kardeşimizi de buradan tekrar saygıyla, minnetle anıyoruz. Bu Güzide Park'ta isminin yaşaması oldukça önemli. Hem bu bölgenin insanı olması hasabıyla gelecek nesillere tanınması, aktarılması anlamında, isminin yaşatılması anlamında önem e, arz ediyor. Ben bu vesileyle belediyemize böyle bir karar e, almalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İlçemizde okullarımız başta olmak üzere tüm kamu kurumlarına Belli bir plan program dahilinde şehitlerimizin isimlerini veriyoruz. Onların isimlerini yaşatmaya gayret ediyoruz. Ben tekrar bu parkın bu şekilde isimlendirilmesinde emeği geçen arkadaşlarımıza, belediyemize, belediye başkanımıza, belediye meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Parkımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başta şehitimiz Mustafa kardeşimiz olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Uzun bir ömür diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Parkımız hayırlı uğurlu olsun.
ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisindeyiz. Şu mübarek zaman dilimlerinde rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, <clears throat> ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, Ramazan-ı Şerif içerisinde tüm çaba ve gayretlerimizi, kulluk adına yaptığımız bütün hayr-ı hasenatımızı bizlerden kabul eyle. Çabalarımızı boşa çıkartma. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Din ve dünyalarımızı mamur eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Hatemül Enbiya, Habibi Hüda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ramazan-ı Şerif'i cümlemiz hakkında, aziz milletimiz ve alemi İslam hakkında hayırlara vesile eyle. Bu mübarek ayın feyzinden, bereketinden, ilahi rahmet ve mağfiret ikliminden cümlemizi hakkıyla istifade etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü felaket ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerinden sen muhafaza eyle. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çaba sarf eden aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için çaba sarf eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Kendilerini her daim mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda parkımıza ismini verdiğimiz kahraman şehidimiz Mustafa Yavaş başta olmak üzere canlarını dinü devlet, mülkü millet, istiklal ve istikbalimiz uğrunda feda eden aziz şühedamıza rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda açılışını gerçekleştirdiğimiz bu hizmeti katında hayırlı ve mübarek eyle. İstifadeye layık eyle. Bu gibi hizmetlerin devamını sen nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, belediyemizi halkımıza ve şehrimize yönelik hayırlı hizmetlerinde daim ve muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cümle geçmişlerimizin ervahı, bu açılışını yapmış olduğumuz faaliyetin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için Celle ve Alel.
Pervaneye yazılan yazı gibi, değil mi? Kesinlikle.
Açtı açtı, gözünü açtı. Açtı.